Alakalı düşüncelerinizi alabilir miyiz?
Çok önemli bir 4 yıl geçirdik Trabzon'da. Şubat 2021 tarihini daha dün gibi hatırlıyorum. Zaman çok kısa ve çok çabuk geçiyor. Ben bu 4 yılda çok büyük işler başardığımızı düşünüyorum Trabzon'da. Herkes gerçekten milletvekilliği seçimlerinde Trabzon'da 3 milletvekili zor çıkarır derken, o yorumlar yapılırken bizler Trabzon'da 4 milletvekili ve 5. milletvekilinde kıl payı kaçırmış bir teşkilat mensuplarıyız. Yerel seçimlerde de büyükşehirler arasında %51,5 oy oranıyla Türkiye birincisi olduk. Bunlar bu teşkilatın başarılarıdır. Bizler ana kademeyle, gençlik kollarıyla, kadın kollarıyla bir bütün içerisinde samimiyetle, tevazuyla hizmet etmeye, çalışmaya gayret ettik. Ve inanın ben bu teşkilatımıza hepsine ayrı ayrı çok çok teşekkür ediyorum. Hepsinden Allah razı olsun. Cumhurbaşkanımızın teveccühüyle bir dönem daha bu görev bize tevdi edildi. Biz de bu görevi layıkıyla yapmak için var gücümüzle çalışacağız. Tabii bir kan değişimi, kongreler bir kan değişimi ve bayrak değişimi arefesindedir. Arefesini içeren günlerdir. Dolayısıyla kongreler bizim için aynı zamanda bir düğün günüdür. Buluşma anıdır. Ama takdir edersiniz ki görevde yorulanlar oluyor. Görev değişikliği kendisi isteyenler oluyor. Veya bir takım oyununda bazen teknik direktörün takım oyuncularını değiştirmesi gerekiyor. Bizim davamızda kırgınlık, küskünlük olmaz. Bütün arkadaşlarım kendilerinin kırgın, küskün olmayacağını ve bizler nasıl takdir ederse bu davaya hizmet için bu davanın hizmetinde olduklarını her zaman söylediler. Ben kendilerine de çok teşekkür ediyorum. Hepsine emeklerinden dolayı Allah razı olsun diyorum. İnşallah güzel bir kongre sürecimiz olacak ve Cumhurbaşkanımızı burada en güzel şekilde ağırlayacağız ve onu en güzel şekilde uğurlayacağız. Tüm katılan teşkilat mensuplarımıza, delegelerimize ayrıyeten